İnsanlar ölümden niçin korkar? İnsanlar sahip olduğu, emek verdiği şeyleri sever ve bunlardan ayrılmak istemez. İnsanlar hep dünyaya yatırım yaptıkları için hayat ve ömür sermayesini hep dünyaya yoğunlaştırdıkları, dünyadan yana kullandıkları için, ahirete yatırım yapmadıkları için, dünyada yaşarken ahirete yeterince yatırım yapmadıklarından, emek ve imkanlarını, vakitlerini, enerjilerini ahiret için kullanmadıklarından, ahireti, sonsuz hayatı, ebedi mutluluğu kazanmak için, Allah'ın rızasını kazanmak için var güçleriyle çalışıp çabalamadıkları için, yani ahirete yatırım yapmadıkları için dünyada sahip oldukları şeyleri bırakmak, terk etmek, onlardan ayrı kalmak istemezler. Yüce Rabbimiz ahiret için var gücünle çalış, dünyadan da nasibini unutma buyuruyor. İşte bu denge sağlanamadığı için sonsuz ahiret hayatına harcamamız gereken vaktimizi, enerjimizi, imkanlarımızı dünyaya harcadığımız için acil olanı, bugün elimizde olanı sonrakine, öldükten sonrakine, öbür dünyadakine tercih ettiğimiz için kendimizin zannettiğimiz şeyleri bırakmak istemiyoruz, terk etmek istemiyoruz. Çok az, sınırlı ve geçici olan şu dünya hayatını sonsuz ve sınırsız olan ahiret hayatına, cennet hayatına tercih ediyoruz. Ebedi sonsuz mutluluğa tercih ediyoruz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, dünya ahiretin tarlasıdır buyuruyor. Yani bu dünyada bir şeyleri ekmek dikmek ve neticesini ahirette almak. Ahirette ürünleri hasat etmek. Aslında olması gereken bu. Yapılması gereken bir ticaret var. Burada çalışmak, burada kazanmak ve sonuçlarını ahirette toplamak. Yüce Rabbimiz cennet karşılığında bizden nefislerimizi, yani canlarımızı ve mallarımızı satın almak istiyor. Yani bize karşılıksız bir sermaye veriyor. Ömür sermayesi, beden vücut sermayesi, sağlık sermayesi. Buna karşılık bunları benim yolumda kullanırsanız ben size sonsuz cennet hayatını üzüntüsüz, sıkıntısız, problemsiz, kedersiz, olumsuz hiçbir şeyin olmadığı ebedi sonsuz cennet hayatını vermek istiyor.
Fakat bizler geçici olanı, fani olanı, baki olana, sonsuz olana tercih ediyoruz. Rabbimiz de bizden sonsuz, ebedi, mutlu bir hayata karşılık vaktimizi, imkanlarımızı ve enerjimizi kullanmamızı istiyor. Anne karnındaki bir bebeğin aklı ve anlayışı olsa ve konuşabilse, ona sorulsa dünyaya gelmek ister misin? O bebek dünyaya gelmek istemeyecektir. Annesinin karnındaki alıştığı konfor alanını terk etmek istemeyecektir. İşin bir diğer yönü de budur. İnsanlar dünyaya alışıyor, dünyanın her türlü haline uyum sağlıyor, bir konfor alanı oluşturuyor. Bu açıdan da anne karnına göre dünya hayatı ne kadar geniş ve rahatsa ve işte ahiret hayatı da özellikle saadet ve mutluluk yurdu olan cennet hayatı o kadar, hatta binler kat çok daha güzel, rahat ve ferahtır. İnsan ruhu, insan psikolojisi her zaman acil olanı, ertelenmiş olana, gelecekte olana, sonra elde edeceği şeylere tercih eder. Yaşadığı anda, hazır zamanda elinde olan az şeyleri ileride elde edeceği çok şeylere tercih eder. Tabii bütün bunların yanında insanları ahiret hayatından sonsuz mutluluk ve saadet yurdu olan cennet hayatına odaklanmaktan çeldiren çok çeldiriciler var. Nefis var, şeytan var, insanın heva ve hevesleri var, geçici fani istek ve arzuları var, bağımlılıkları var, alışkanlıkları var. Bu yüzden de yatırımını hep dünyaya yapıyor, ahirete yatırım yapmadığı için önden ahirete, orada onu kurtaracak ameller, orada onu kurtaracak şeyler göndermediği için, insanoğlu yatırımını hep dünyaya yaptığı için, ahirete yatırım yapmadığı için, her halükarda bırakıp gitmek zorunda olduğu dünyada elde ettiği mal ve mülkünü, kendinin zannettiği şeyleri bırakıp gidemiyor, terk edemiyor. Fakat en kesin hakikatlerden, temel gerçeklerden biri ölümdür. Her gün çevremizde ve dünyamızda yüz binlerce insan vefat ediyor, ölüyor. Görüyoruz ki insanlar kafile kafile, topluluklar halinde bu dünyaya geliyor ve burada kısa, geçici bir hayattan sonra ahirete gidiyor.
İstesek de istemesek de bizleri burada durdurmazlar. Bu dünyaya gelip geçen topluluklarla birlikte bu dünyayı terk edeceğiz. İmkanı yok. Bizi bu dünyada durdurmazlar. Öyleyse bu dünyanın fani olduğunu, bu dünyada bir misafir gibi davranmasını öğrenmeli, bu dünyada bir misafir gibi davranmalı, ona göre hareket etmeli ve bize verilen bu kadar büyük imkanları, maddi manevi duyguları ve duyuları ahiretimizi kazanmak, Allah'ın rızasını elde etmek ve ebedi, sonsuz cennet hayatını kazanmak için harcamalıyız, kullanmalıyız.